Haftanın özetiyle karşınızdayız. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz Miraç Kandili dolayısıyla Cedidiye Camii ve Merkez Büyük Cami önünde stand açtı. Camiden çıkan cemaate ikramlar dağıtılarak kandilleri kutlandı. Zabıta Müdürlüğümüz hava kirliliğiyle mücadele kapsamında katı yakıt denetimlerini sürdürdü. Çevreye zarar veren düşük kalorifik değerlere sahip kömürlere el koyan zabıta ekiplerimiz 6400 kilokalori altında kalan kömürlerin yakılmaması gerektiğini hatırlattı. Belediyemiz ve hayırsever işbirliğinde yaklaşık bir ay önce temeli atılan taziye alanı, şadırvan ve sosyal tesis projesinin inşası hızla devam ediyor. Şehir mezarlığında inşa edilen tesisin kaba inşaatı tamamlanarak ince imalat çalışmalarına geçildi. Spor Akademisi erkek voleybol takımımız play-off yarı final etabına hazırlanıyor. 7-9 Şubat tarihleri arasında Eskişehir'de oynanacak müsabakalara odaklanan Konuralp Beyleri finale çıkmayı hedefliyor. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz sıcak yemek hizmetiyle takdir topluyor. Yılın 365 günü sosyoekonomik zorluk yaşayan ve yemek yapamayacak durumda olan hanelere sıcak yemek götüren ekiplerimiz, ihtiyaç sahibi, engelli ve hasta vatandaşlarımıza önemli bir destek sağlıyor. İtfaiye Müdürlüğümüz olay yerine intikalini hızlandırmak ve sürücülerin fermuar sistemine nasıl tepki verdiklerini ölçmek amacıyla tatbikat gerçekleştirdi. 4 kilometrelik mesafeye 3 dakikada ulaşım sağlanırken sürücülerin fermuar sistemine uydukları kayıtlara geçti.